Merhabalar. Bugün size Sahra Soft Stok Takip Programı'nın nasıl kullanıldığı ile ilgili kısa bir bilgi vermeye çalışacağım. Programımızın arayüzünde üst tarafta kolay kullanabileceğiniz menüler bulunuyor. Ürün girişi, satış işlemi, fiyat gör, fiyat teklifi, müşteriler, iade işlemi, stoklar, raporlar, kasa, toptancılar, kullanıcılar, barkod yazdır, şifre, ajanda, S M S ve kapatma butonu. Bu butonlar size kullanım kolaylığı sunuyor. Öncelikle stoktaki ürünlerimizin ürün girişinden tanıtımını yapıyoruz. Bu sayfada barkod no, ürün adı ve satış fiyatı. Bunlar kırmızı yıldızla da işaretlenmiş durumda. Bu bilgilerin girilmesi mecburi, diğer bilgilerse isteğe bağlıdır. Barkod no yazan kısma ürünün barkod numarasını yazıp Enter tuşuna basıyoruz. Veya barkod okuyucunuz varsa ürünün barkodunu buradan okutuyoruz. Eğer bu ürün barkodsuz bir ürünse buradaki otomatik barkod ver butonunu da kullanabiliriz. Gördüğünüz gibi programımız sıfır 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 bir iki üç diye her yeni barkoda otomatik barkod numarası verecektir. Bizim ürünümüzün barkodu var. Barkod okuyucumuz da var. O nedenle ürünümüzün barkodunu okutuyoruz. Ürünün adını yazıyoruz. Ürün kodu açıklama bölümüne bu ürünle ilgili ekstra bir bilgi varsa onu yazıyoruz. Bu raf numarası olabilir veya barkod haricinde ürünün stok kodu vardır, onu yazabiliriz. Ürün grubu listesinden ürünümüzün grubunu seçiyoruz. Eğer seçeceğimiz ürün, ürün grubunda yoksa yeni ürün grubu ekle bölümünde yeni bir ürün grubu atayabiliriz. Örneğin deneme ürün grubu yazalım. Gördüğünüz gibi eklediğimiz yeni ürün grubu artık listede ve seçilebilir bir durumda. Ürünümüzün alış fiyatını yazıyoruz. Alış fiyatı bölümünü boş bırakabiliriz ama eğer kar, zarar takibi yapıyorsak alış fiyatını girmemiz gerekiyor. Ürünümüzün satış fiyatını yazıyoruz. İkinci satış fiyatımız varsa onu yazıyoruz. Bu ekstra indirimli fiyat olabilir veya vadeli müşterilerinize farklı bir fiyat veriyorsunuzdur, o olabilir. iki virgül yirmi beş yazalım.
K D V takibi yapacaksak K D V oranını yazıyoruz. Burada yüzde sekiz seçili ama siz isterseniz bunu on sekiz, bir veya sıfır olarak da değiştirebilirsiniz. Mevcut stok miktarı bölümüne bu üründen stoklarımıza kaç adet varsa onu yazıyoruz. Örneğin on tane yazalım. Ölçü birimini giriyoruz. Burada adet seçili ama siz kilogram, paket, metre ve bunun gibi diğer ölçü birimlerini de yazabilirsiniz. Asgari stok bölümü. Stoklarımız kaçın altına düştüğünde sizi uyarsın istiyorsanız onu yazıyorsunuz. Örneğin ikinin altına düştüğünde bizi uyarsın istiyoruz. Bu bölüm boşta kalabilir ama siz programınızdan stok takibi de yapıyorsanız burayı girmenizi öneriyoruz. Toptancı borçlarını programdan takip etmek istiyorsak veya bu ürün hangi toptancıdan gelmiş onun takibini yapıyorsak buradan toptancı seçiyoruz. Seçeceğimiz toptancı listede yoksa yeni toptancı ekle butonundan yeni bir toptancı ekleyebiliriz. Örneğin deneme toptancısı. Yeni toptancı kaydımızı yaptıktan sonra toptancımız toptancı listesine eklenmiş ve seçilebilir durumdadır. Kaydet butonuna basıyoruz veya klavyeden F bir tuşuna da basabiliriz. Bu ürünü satmaya başladık ve elimizde azaldı diyelim. Sonra tekrar toptancıdan aynı ürünü aldık. Ürün barkod no kısmından ürünü okutuyoruz. Daha önce tanıttığımız bir ürün olduğundan dolayı ürünün bilgileri önümüze gelecek. Biz sadece ekleyeceğimiz miktarı yazıyoruz. beş tane daha yazalım. Veya ürünün bilgileri değişmişse, örneğin alış fiyatı, satış fiyatı. Bunları da yine buradan değiştirebiliriz. Daha sonra yine kaydet butonuna basıyoruz veya klavyeden F bir tuşuna basıyoruz. Diyelim ki ürünümüz barkodsuz bir ürün veya ürünümüzün barkodu uzak bir yerde veya ürünün barkodu okunmayacak durumda. O zaman ürün adıyla arama butonuna basıyoruz. Çıkan ekrandan ürün adı kısmına ürünün adını yazıp filtreliyoruz. Gördüğünüz gibi program yukarıdaki yazdığımız metni içeren bütün ürünleri listeledi. Buradan ürünü bulup üzerinde çift tıklıyoruz. Ekleyeceğimiz miktarı yazıyoruz. üç tane daha ekleyelim. Daha sonra yine kaydet butonuna basıyoruz veya klavyeden F bir tuşuna basıyoruz.